Asmin, merhaba, nasılsın?
Ee, hastayım.
Hasta mısın?
Hı.
Geçmiş olsun.
Tamam.
O zaman yüz on ikiyi arayıp doktor isteyelim mi?
Olur.
E hadi bakalım doktor isteyelim.
Alo, yüz on iki mi? Ben hastayım. Bir doktor alabilir miyiz?
Geliyor mu doktor?
Hı, gel.
Birazcık bekleyelim, gelsin o zaman. Birazdan gelecek doktor. Asmin, doktor geldi. Kapıyı açabilir misin? Çok çabuk geldi doktor. Çok teşekkür ederiz. Doktor bey hoş geldiniz.
Hayır.
Asmin birazcık hastaymış. Asmin'i iyileştirebilir miyiz?
Evet, tabii.
İyileştirebilir miyiz? Ama Asmin birazcık iğneden korkuyor. Ne yapacağız?
Geçmiş olsun. Benim de boğazım ağrıyor.
Asmin'in boğazı ağrıyor arkadaşlar. Çok geçmiş olsun. Doktor bey, ne, nelerimiz var? İğnemiz var. İğnemiz var. Kulak kontrol cihazlarımız var. Boğaza bakacağız. Bu doktor tam teşkilatlı gelmiş. Her şeyi de var maşallah doktor bey. Çok ciddi bir doktor yalnız. Asmin'i iyileştirebilecek miyiz doktor bey? Bir de sizin yaka kartınızı görebilir miyiz? Siz gerçek doktor musunuz? Evet, gerçek doktor. Evet. Neler varmış neler. Evet Asmin Hanım. Doktor bey sizi biraz kontrol edecek. Buyurun. Nesi var Asmin'in? Kulağına mı bakacaksınız onunla? Asmin, bu kontrolleri yapmak zorundayız. Asmin, doktor bey bir de boğazına bakacak.
Hmm, boğazım çok kötü.
Aa, kötü mü? Ne yapacağız doktor bey?
Bilmiyorum.
Ne yapacaksın Asmin'e doktor bey?
İğne.
İğne mi? Asmin, doktor bey iğne yapacak. Korkmazsın değil mi?
Korkarım.
Korkar mısın? Ne yapacağız? E, doktor bey, Asmin korkuyor, ne yapacağız?
Şöyle.
Asmin, peki doktor beyin sana bir sürprizi olsa iğneden hala korkar mısın? Bir sürprizle iğne yaptırabilir misin? E peki o zaman. O zaman kolunu açabilir misin? Doktor bey iğneye bakalım. Aman tanrım. Ay hadi bakalım. Aferin size. Çok geçmiş olsun Asmin Hanım. E doktor bey sürpriz. Neyiniz varmış? Balonlar mı? Oo. E Asmin artık iyileşirsin. İğne de olduk. Doktor bey ayağımıza da geldi. Hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Ben de size çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bizleri izlediğiniz için sizi seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz.